Basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Benim ismim Şaban Karaaslan. Ben Malatya Pütürge Uzuntaşköy doğumluyum. İlkokul, ortaokul ve liseyi Malatya merkezde bitirdim. Üniversiteyi Çukurova Üniversitesi İşletme Fakültesi bölümü mezunuyum. Başta şunu söyleyeyim, bu İstiklal Caddesi'nde olan terör olayını kınıyorum. Basında duyduk. Bunu tabii ki çok üzüntüyle karşılaştık, karşılıyoruz. Bir daha böyle bir vahim olayının Türkiye'de olmamasını Allah'tan dileriz. CHP'de ikinci bölgede aday adayıyım. Pazar günü Sayın CHP Genel Başkanı bizim davetlimiz olarak Sultan Gazi nikah salonuna davet, Düğün salonuna davetlimiz olarak iştirak edecektir.
Sahra düğün salonu.
Burada ben tüm Malatyalıların hepsinin teşrif etmelerini dilerim. Çünkü bu Türkiye'de gerçekten bir hükümet problemi söz konusudur. Yani bu aşamadan sonra dileriz ki CHP iktidara gelsin.
Malatya'nın olduğu yerde Adıyaman'da da gelir başkanım.
<laughs> Malatya'da da Adıyaman'da da dileriz yani biz CHP'li olarak. Bütün Türkiye'de. Bir soracağınız bir soru varsa.
Öncelikle siz Şaban Karaaslansınız ya, bir Karaaslan
Evet, ben Ahmet Karaaslan.
Ahmet Karaaslan, evet.
Evet, benim amcamdı. Milletvekillik yaptı, bakanlık yaptı, İhtilaldan evvel.
Evet.
Ondan sonra siyasetten çekildi. Daha sonraki dönemlerde de hiçbirimiz bir siyasi ilişkimiz olmadı. Ama gerçekten bu dönemde bir ihtiyaç duyuldu. Yani bir Türkiye'de siyasi boşluk doğdu. Bunu biz nasıl doldururuz diye düşündük ve derneklerimizi gezdik. Malatya, Pütürge, Adıyaman derneklerinde gezeceğiz. Bu konuda Türkiye'ye nasıl faydalı olabiliriz diye bir düşünce içerisindeyiz bu derneklerle beraber.
Başkanım, öncelikle hayırlı olsun.
Sağ olun.
Milletvekili adaylığınız. Ülkede yaşanan çok önemli büyük bir ekonomik kriz var. Cumhuriyet Halk Partisi iktidara gelirse bu krizi çözebilir mi?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Türkiye'deki kriz çözülmeyecek bir kriz değildir.
Şunu yani dünyanın herkesin, dünyanın bütün ülkelerin uyguladığı şey programlar var. Türkiye bundan evvel de daha böyle büyük krizlere girdi. Yani Kemal Devriş'in programını AK Parti takip etti. Ondan sonra onu bıraktıktan sonra zaten bu krizler başladı. Türkiye büyük bir ülke. Türkiye ekonomisi güçlü ve dinamik bir ekonomi yapıya sahiptir. Biz buna güveniyoruz. Kılıçdaroğlu geldiği zaman bunu derleyip toplayıp ondan sonra daha ciddi bir şekilde ekonomi üzerine şey edilmez. Yani şöyle söyleyeyim, Türkiye, dünya hep faiz arttırarak dolar belli bir yerde tutmak istiyor. Biz doları faizi düşürerek doları belli bir yerde, doları öne sürerek, yani daha fazla dolar öne sürerek çekmeye çalışıyoruz. Ters bir orantı. Yani bugün dünyanın kabul etmediği veya da iktisat tarihinde böyle bir şeyin var olmadığını dünyanın her yerinde bunu söylüyorlar.
Şaban Bey hayırlı olsun ben de diyorum. Pusula İstanbul gazetesi olarak. Biz de şunu öğrenmek istiyoruz. Acaba hani Kılıçdaroğlu ikinci bölgede Malatyalı olarak bir tek sizi çıkarıyor. Bu da hani Malatyalıları kazanmak veya Doğu bölgesinde hani Trabzon'un yaptığı gibi CHP'de kendi tarafına çekmek amacıyla mı? Yoksa sizin daha önceden hep bu partinin içinde miydiniz, tanışıyor muydunuz? Veya o mu sizi buldu, daha doğrusu siz mi onu buldunuz? Nasıl oldu bu adaylık süreci? Nasıl gelişti?
Şöyle ben söyleyeyim, daha evvel partinin içinde değildim.
Onu öğrenmek istiyorum.
Ama partinin fikirlerini beğeniyordum, savunuyordum. Ondan sonra bir ufak bir araştırma üzerine Kılıçdaroğlu'na ulaşabildik. Ulaştıktan sonra biz de fikirlerimizi anlattık. O da şey, yani ben bu İstanbul'daki Pütürgeliler veya da Malatyalılar Turgut Özal'dan sonra tamamen tırpan yedi. Yani piyasadan silindi diyebilirim. Ama bunları tekrar ayağa kaldırmak için ancak bu dernekler ve sivil toplum örgütleriyle bir araya bunlar Malatyalılar veya da Adıyamanlar bunun içerisinde dahil olmak üzere birleştirip İstanbul'da Malatya, Adıyaman bir direnç kazandırmak. Yani kendi varlıklarını ispat etmeleri.
Yani Malatyalılar sağ partilerde yerini bulamadı istenildiği gibi. Sol partide mi şimdi sahip çıkıyor ona?
Şimdi Malatya sağ partiye hep oy verdi ama sağ parti, yani sağ partiden gereken ilgi alakayı gösteremediler Malatyalılara.
Böyle mi oluyor acaba? Evet.
Şimdi Malatyalılar şöyle söyleyeyim, yani İstanbul yönetimi veyahut da bürokrasisinde hiç yeri yok. Siyasetinde de yeri yok. Adıyaman bir kısım bir bölümde yer alabiliyor. Malatya hiç burada yok. Yani bir şey olarak bir iki şekilde insanlar belli bir yerlere gelmişler ama onların da yetkileri yok. Yani şimdi AK Parti'de Tevfik Bey Esenler Bölgesi Belediye Başkanımız ama çevresi tamamen Adıyamanlı değil de başka bölgelerden insanlar çevirmiş. Tevfik Bey böyle
Yani orada Malatyalılar da çok.
yok Malatyalı gene Esenlik'te Malatyalı.
Birin Esenler'de. Esenler'de Malatyalılar çok.
Nüfus bakımında çoğunlukta evet.
Çok. Evet.
Yani şu ikinci bölgede 400-500 bine yakın Pütürgeli ve Malatyalı mevcut. Bunlarla da dernekler vasıtasıyla hemen hemen %80'ine %90'ına ulaştı. Bunlar da bu konuda şikayetçi. Hep oy deposu olarak Malatyalar kullandıklarını söylüyorlar. Geride yaptıkları, Malatya için yaptıkları bir şey yok.
Evet. Böyle soru.
Peki CHP'de siyaset yapmak sizin için bir risk olabilir mi?
Şimdi ben risk, zaten her şekilde risk vardır. Yani bugün AKP bize yer de vermez. Onu da söyleyeyim. CHP'de de risk olabilir, olmayabilir, olmaz demek mümkün değil. Yani neticede biz aday adayız.
Ama ülkenin gidişatı.
Ama ülkenin gidişatını ve şeyini beğenmediğimiz için bir de Kılıçdaroğlu'nun fikirlerin daha açık olduğunu görüyorum. Onun için onunla beraber hareket etmek istiyoruz. Yani Pütürge hemşerilerim de şunu da ve de Malatyalı hemşerilerimiz de %80'i bu İstanbul'dakiler AKP'ye destek veriyorlardı. Yani bu aşamada onlar da bazı bir şeylerin farkına varıp da geri dönüş yapabilecekler. Yani ben böyle düşünüyorum ve yapacaklar da.
Peki son olarak, benim sorum son olarak da yola çıktığınız arkadaşları da tanıyabilir miyiz?
Yurt
Yani
Şimdi Vahap Bey bizim sanatçımız Vahap Gültekin, o da yeni bir klip hazırlıyor. İnşallah önümüzdeki dönemlerde çıkacak.
Malatya
Mahmut Ali Kaşifoğlu da hem benim arkadaşım, hem aile dostum, hem de avukatımız diye şeyi tarif edelim.
Evet.
evet,
Malatya 91-95 yıllar arasında Malatya SHP İl Başkanıyım ben. Daha sonradan da İstanbul'a geldim.
Evet.
eyvallah.
Eyvallah.
Vahap Bey sen de.
Ben de Malatya Arguvanlıyım.
Vahap Bey size.
Vahap Gültekin. Uzun zamandır sanat camiasının içerisindeyim. Şaban abime de bu yolda başarılar diliyorum. Sizlere de hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Eyvallah. Sağ ol.
Saygılar sunuyorum.
Sağ olasın.
Eyvallah.
Tamam arkadaşlar, çok teşekkür ederiz.
Çok güzel.
Kavurmalı yumurta.
Yumurtalı sıcak. Yumurtalı.
Şaban abi, ben birçok yerde kahvaltı yaptım ama bu kahvaltı değişik.
Böyle değil.
Evet.
Şu diyorum.
Evet.
Değil mi?
Çok güzel.
Farklı geldi, güzel değil mi?
Evet, evet.
Bak Bülent yapıyor ya bu iş.
Brunch.
Bülent'in reklamı da var değil mi?